9 Haziran 2024 Erciyes Karbuz rotasından. Evet Serdar abi.
Yavuzcuğum bitirdik mi ya? Ha?
Asıl şimdi başlıyor abi.
Hadi canım deme böyle.
Dönüş daha önemli.
Ha evet. Daha dikkatli olmamız lazım.
Aynı.
Ama inşallah hallederiz onu da ya.
İnşallah. İşin kabasını attık. Evet Bayram abi. Manzara muhteşem arkada.
Manzara çok güzel. Hava da ısındı. Aşağıda çok üşüdük. Son bir saat çok zordu. Ama geldik zirveye. Birazdan da zirvede video, fotoğraf çekimi yaptıktan sonra, biraz dinlendikten sonra emniyetli bir şekilde ineceğiz.
Evet, inişi de şeytandan yapacağız.
Şeytan rotasından yapacağız.
Trans olarak.
Trans yapmış olacağız. Yani dağın bu yüzünden başlayıp diğer yüzünden, kuzey yüzünden başlayıp doğu yüzünden bitirmiş olacağız.
Evet. Çok güzel abi.
Dağcılıkta buna trans geçiş deniyor. Gayet de güzel, başarılı bir tırmanış yaptık. Hızlı geldik. 6 saat gibi, 6,5 saat gibi burada zirveyi tamamlamış olduk.
Evet. Hayırlısı abi. Evet, mağaradan geçelim abi şimdi.
Hadi bakalım.
Normalde burası karla kapalı oluyordu.
Keşiş mağarası değil mi burası?
Evet abi.
Yıllar önce belki keşişlerin korundukları, saklandıkları mağara. Belki tam zirvesinde yer alıyor. Tabii doğal bir mağara. Yani özellikle yapılan bir mağara değil. Biraz boyutları da
Evet. Abi buraya boynumuzu eğmeden geçiyorduk normalden.
Ha,
Şu an neredeyse emekleyerek geçeceğiz. Yani bu kadar olmasına bile evet emeklemek zorunda kalıyorum. Çünkü çantam değiyor. Çantanın değmemesi için. Mağaranın güneyiydi orası Serdar abi. Kuzeyiydi. Şu an biz güneyine çıktık. Tebrikler arkadaşlar.
Mağaranın içindeyiz şu anda.